Nikahtan önce nişanlılar veya evlenecek kişiler birbirini ne kadar görebilir?
Ee, İslam dini evliliği, yuva kurmayı önemser. Ayet ve hadis ile de bunu emreder. Ee, nikah bu işin tabiri caizse e, mührüdür. Nikah olmadan e, evlenecek kişilerin e, tek başlarına kimsenin olmadığı bir kapalı mekanda beraber kalmaları uygun değildir ki Peygamberimizin hadisinde şöyle geçer. E, kadın ve erkek tek başlarına kimsenin olmadığı bir mekanda, yani kapalı bir ortamda, bir dairede, bir odada düşünün. Kalma, kalmaları halinde üçüncüleri şeytan olur diyor. Yani şeytan burada e, nefse e, vesvese verir, dürtü verir ve belki de nikah olmadan yanlış işler yapılacak diye İslam dini ya açık alanda baş başa kalmalarını tavsiye eder ya da kapalı mekan ise illaki yanlarında üçüncü bir kimsenin olmasını da emreder. Bu bağlamda nişanlanan, evlenecek çiftlerin e, birlikte hani gezmesinde, alışveriş yapmasında e, ya da bir eve bakmasında, eşyalarını hazırlamalarında bir sakınca yok ama İslami çerçeveye e, riayet ederek, onu ihlal etmeden e, burada baş başa kapalı ortamda kalmadan ve e, el ele tutuşmadan ya da her ne kadar nişanlı da olsa birlikte olmadan, sarılmadan, öpmeden e, bu birlikteliği e, sağlamaları gerekir.